Suat Kılıç da ekranlarınızda değerli izleyiciler.
Hem
AK Parti'den Yeniden Refah Partisi'ne geçen, AK Parti'de de yine önemli görevlerde bulunmuş bir isim.
Hasan, sen bu süreci daha yakinen takip eden bir isimsin.
AK Parti, AK Parti'de bakanlık, Gençlik ve Spor'dan sorumlu bakanlık yaptı. Yeniden Refah Partisi'ne katıldıktan sonra genel başkan yardımcılığı ve adeta parti sözcülüğü yapıyordu. Şimdi de Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı partinin e, Fatih Erbakan'la beraber gelmişler oy kullanmaya. E,
E, milletvekilliği var mıydı?
önemli bir isim.
E, milletvekili mi kendisi şu anda?
Şu anda milletvekili değil.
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 E, pek çok milletvekili ve hatta bir genel başkan bir ilçeden e, aday Gebze e, özellikle, değil mi?
Evet.
Orada da gözlerim. Pek çok nokta var efendim. Yani merak ettiğimiz, neler olacağını merak ettiğimiz pek çok nokta, pek çok parti, pek çok lider var. Zaten e, Hasan da bu e, yeniden refah sürecini e, çok fazla takip eden e, bir gazetecisin e, ve bu, bu cenahla da e, sıkça görüşüyorsun.
Az önce Zafer abiyle de konuştuk. Biz e, partileri, o, o sonuçlar ilk geldiği zaman o grafiklerin önemi çok büyüktü. Mesela İl Genel Meclisi'nin Türkiye geneline e, nasıl yansıdığına dair bir grafik vardı. Orada örneğin, evet,
Evet, şimdi Fatih Erbakan geldi bu arada. Bir dinleyelim arkadaşlar isterseniz, ses açabiliyorsak.
duyalım.
Efendim, bu buradayız. Buradayız efendim. Genel Başkanım. Efendim, Efendim buraya. Buradayız.
Büyük bir heyecan. Yani hakikaten büyük bir heyecan. Ee, onlar için de hani nasıl bir performans göstereceği önceki seçimde, bu seçimde çokça konuşulan e, ve e, milli görüş geleneğinin, e, gömleğinin e, şu anda bizde olduğunu iddia eden ki iki parti var. Saadet Partisi de aynı iddia içerisinde.
Evet.
E, ve bakalım e, bu akşam ipi önde göğüs ama çok iddialı Yeniden Refah Partisi.
Şu anda yani seçim yasaklarına takılmadan şöyle söyleyebilirim.
Lütfen.
Fatih Erbakan'ı Saadet, yani Yeniden Refah Partisi'ni Saadet Partisi'nden ayıran bir önceki genel seçimde tartıya çıkmış olması, logosuyla seçime girmiş olması, bugün bu kadar iddialı olmasının e, başlıca sebebi bu. Yasaklara takılmadan
Ama daha önce ittifak içerisindeydi. Şimdi bambaşka bir tablo.
ittifak içerisinde ama kendi logosuylaydı. Bir de sonuçta Cumhur İttifakı sağ seçmenin, muhafazakar milliyetçi seçmenin e, bulunduğu, e, sol seçmenin teveccüh etmediği bir ittifak olduğu için kendi
Evet.
Sayın Erbakan konuşuyormuş, dinleyelim.
mahallesindeydi. Evet.
Bir seçim kampanyası sonrasında bugün biz de vatandaşlık görevimizi eşimle birlikte yerine getirdik. Milli iradenin tecellisi için bu görevi ifa etmiş olduk. Tabii ki bu seçim gününün huzur ve barış içerisinde Olaysız bir şekilde tamamlanmasını temenni ediyoruz. Ve sandıklar açıldığında çıkacak sonucun da ülkemiz için, milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyoruz.
E, peki e, seçimi nerede takip edeceksiniz? Genel merkezde mi yoksa konutunuzda mı?
Tabii iftar saatinden sonra, orucumuzu açtıktan sonra genel merkezde takip ederiz. O saate kadar konutta oluruz. İnşallah dediğim gibi hayırlı olsun ülkemiz için, milletimiz için, insanlık için. Size de çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Dediğim gibi inşallah hayırlı bir sonuç çıkar. Artık değerlendirmeleri akşam seçim sandıkları açıldıktan sonra daha tafsilatlı bir şekilde yaparız. Tabii. Biz teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Kendilerini angaje edip iddialı açıklamalardan bir parça kaçınıyorlar haklı olarak. Çünkü seçim sonucu ne gösterecek? Terazinin e, tartanı sizsiniz efendim.
Tam o noktada az önce söylediğimiz
Şimdi e,